altmış altı tane arkadaşımızı kaybettik.
Manisa'da on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde hayatını kaybeden gazeteciler için lokma hayrı yapıldı. Manisa Gazeteciler Cemiyeti'nin önünde gerçekleştirilen lokma hayrına Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ali Filizkan'a yerel ve ulusal basın mensupları eşlik etti. Hayra Manisa'nın Oda Dernek Başkanları ve S T K temsilcileri de katıldı.
Çok fark ettirir mi sizce? Fark ettirir.
Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ali Filizkan, salgın döneminde altmış altı kişinin vefat ettiğini belirterek şöyle konuştu.
Evet arkadaşlar, altmış altı tane arkadaşımızı kaybettik. Hem kaybettiklerimiz adına hem de cemiyetimizin kurucuları olan Ahmet Karaoğlanlar, Fahrettin Korur Elli, Halil Onultmak, Yılmaz Kayan, Cemiyet Başkanlığı yapan Hayri Soytürk, Kemal Besen, Hasan Soytürk ve Gürol Mersinli. Cemiyetimizin üyesi ve yöneticisi olan yer alan Ekrem Çelikok, Ahmet Kurşun, Cevdet Aytaç, Nejat Tokbay, Devrim Avcı, Ahmet Kılıççı, Hakan Sütüdeniz, Şemsettin Evran, Pınar Erkmen ve Bülent Dal arkadaşlarımızın mekanlarının cennet olmasını diliyoruz.